yüz seksen üç numaralı hadisinde Bera bin Azib radıyallahu anh buyuruyor ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselama haber gönderildi. Ensardan birisinin öldüğü haberi Resulullah'a ulaştı. Elinde bir asayla beraber Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kabristanlığa geldi. Ölüyü defnettikten sonra Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bütün Müslümanları bir araya toplayarak, hatta o kadar bizi bir araya topladı ki bizim üzerimize bir çarşaf atsaydınız hepimizin üzerine değerdi. Ve bize öyle bir nasihat etti ki gözler yaşardı, kalpler ürperdi. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki salih amel üzere ölen bir müminin ruhunu Allahu Azze ve Celle ölüm meleğiyle beraber iki tane melek gönderir. Kişinin gözünün alabildiğince uzak bir yerde durarak melekler, ey mübarek ruh, Rabbinin katında övülmüş ruh, buyur Rabbinin cennetine diye o ruh için dua eder, nida ederler. Ruh su ırbasından suyunun boşaldığı veya içilen bir suyun boğazdan rahatlıkla geçtiği gibi cesedini çıkarak daha önce kendisi için serilmiş cennet bahçelerine çıkartılır. Ve melekler bunu elden ele alarak güzel bir kefenle kefenlerler ki o kefenin güzelliğini dünyada hiçbir göz, hiçbir akıl idrak etmez. Sonra onu cennet kokularıyla kokularlar ve onu arş-ı alaya kadar melekler elden ele taşırlar. Birinci semaya geldiğinde semanın kapıları açılır. Kim bu mübarek ruh, bu güzel koku kimindir diye sorarlar. Ve taşıyan melekler bu falan oğlu falandır derler. Onun için müjdeler olsun. Rabbimizin davetlisi olarak buyursun yücelsin diye melekler ona nida ederler. Sonra yine o semadaki melekler de elden ele ta ki Rabbül Alemin'in yanına kadar salih amel üzere ölen mübarek ruh Rabbinin yanına taşınır. Sonra Rabbül Alemin ona nasihat, izzet, ikramda bulunur. Sonra meleklere der ki bu kulumu ben topraktan yarattım, tekrar toprağa çevirin, döndürün. Ve az önceki dünya hayatından ahiret hayatına göçen kardeşimiz, annemiz gibi toprağa konulduğunda iki melek başına gelir. Ey ruh, Rabbin kimdir diye sorarlar. Salih amel üzere ölen o kişi Rabbim Allah'tır der. Dinin nedir diye sorarlar. Dinim İslam'dır der.
Peki kitabı okudun mu der. Kitabı okudum, iman ettim, tasdik ettim der. Şu adam için ne diyorsun diye sorarlar. O adam Allah'ın kulu ve Resuludur. Ona iman ettim ve tasdik ettim der. Sonra bir nida gelir Allahu Azze ve Celle tarafından. Kulum doğru söyledi. Onun kabrini genişledikçe genişletin der. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, salih amel üzere ölen o kul için kabir öyle genişler ki cennet bahçelerinden bir bahçeye dönüşür. Sonra o kulun cehennemde bir pencere açılır. Kabrinden cehenneme bir pencere açılır. Ona melekler derler ki senin cehennemde böyle bir yerin vardı. Sen bunun amelini işlemedin. Sen bu cennetin amelini işledin. Artık bugünden kıyamete kadar senin meskenin burasıdır. Sonra melekler çıkınca güzel yüzlü, güler yüzlü, güzel kokulu bir insan gelir kabre. Der ki ey insan sen kimsin? Ağzın müjdeleyen bir ağza benziyor der. Ölü. O kişi de ona der ki ben senin dünyada yaptığın salih amellerinim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kişi ölünce üç şey kabre kadar takip eder. İkisi geri döner, biri kalır. Salih amel kişiyle beraber orada kabirde kalır ve kıyamete kadar ona arkadaşlık eder değerli kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam müminin salih amel üzere ölen birinin misalini böyle anlatıyor. Ve bilir misiniz diyor, facirin ruhu nasıl olur? Sahabe Allah ve Resulü en iyi bilendir diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam facirin ruhuysa şöyle olur diyor. Değerli kardeşlerim, şu anki vefat eden kardeşimiz için ancak mağfiret ve istiğfar var. Bizim içinse elimizde fırsat varken şu iki ruhtan hangisini kazanacağımız daha fırsatı kaybetmeden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tövbeler ancak gargara halinde ve güneş battığı yerden doğuncaya kadar kabul edilir diyor. Elimizde fırsat varken tövbe edelim. Tövbe etmeden Rabbine kavuşanın ruhuysa şu gibidir diyor. Daha önce diyor ölüm meleği ve iki tane melek gelir. Dünyada hiçbir şekilde onların korkunçluğu düşünülemez diyor. O iki melek ey bedbaht ruh çık derler. Ruh öleceğini anladığı için cesedine dağılır. Çıkmak istemez. Bunun üzerine o iki melek alırlar bu cesedi. Islak bir bezin sıkılarak suyunun çıkartıldığı gibi cesedi sıkarak ruhunu çıkartırlar. Sonra onu çok kötü ve dünya üzerinde bu kadar eza vermeyecek bir beze, pis bir kokulu beze sararlar.
Sonra onu semaya doğru yükseltmeye başlarlar. Birinci semaya geldiğinde melekler onun pis kokusundan, pis ruhundan dolayı kapıyı açmazlar. Derler ki bugün Allah tarafından onun için semanın kapıları kapalıdır. Onu geri döndürün. Rabbimiz ayeti kerimesinde buyuruyor ki onu oradan atıverirler diyor. Aşağılarının aşağısına atarlar. Sonra Allah devam ediyor ayetinde, onu kuşların kaptığı veya rüzgarın savurduğu, başıboş savurduğu bir cisim gibi ortalıkta savrulur. Sonra gelir toprağa düşer onun ruhu. Sonra iki melek gelerek Rabbin kimdir? Kem küm. Dinin nedir? Kem küm. Cevap veremez değerli kardeşlerim. Amel etmeden öğrense bile dünyada onun cevabını veremez. Kitabı okudun mu derler. Okumadım der. Şu adam hakkında ne dersin? İnsanlar onun hakkında konuşurlardı ama bilmiyorum derler. Bilmez olasın derler ve ona diyor topuzla öyle bir vurulur ki Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Allah'a yemin olsun ona vurulan topuzla bir dağa vurulsa dağ toz haline gelir diyor. Ve o aşağıların aşağısına indirilir. Sonra kabir onu öyle bir sıkar ki bütün kaburgaları toz haline getirilir. O kişi feryat edip bağırır. Ve feryat edip bağırma üzeriyken kabri yarılıp Temnan denilen bir yaratık girer diyor Allah Resulü. Değerli kardeşlerim, bu hadis dört kanaldan dördü de sahih. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Temnan nedir bilir misiniz? Sahabe Allah ve Resulü en iyi bilendir diyor. Temnan yedi kafalı, uzunluğu Mekke ile Medine yolu arası uzunluğu, kalınlığı devenin boynu kalınlığında bir yılandır diyor. Ölü korkup feryat eder. Sen kimsin? Neden bana işkence ediyorsun der. O Temnan denilen o yılan da ben senin dünyada işlediğiniz, işlediğin günahlarını bugünden kıyamete kadar seninle beraberim diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki onun üflemesinden arz var üflense ahiretli şeylerden faydalanılmaz. Veyahut da zehrinden bir kova dünya üzerine dökülmüş olsa her şeyi zehirlemeye yeter diyor. Ve facir olarak, günahkar olarak, Allah'a şirk koşarak ölen bir kişi için de değerli kardeşlerim daha ölüm anında böyle bir azap vardır. Rabbimiz kitabında biz onlara üç kez azap edeceğiz diyor. Birisi bu kabir, ölüm anındaki azap. İkincisi kabir azabı. Üçüncüsü ise Allah muhafaza cehennem azabı. Onun için değerli Müslümanlar, değerli kardeşlerim, hazır elimizde imkan varken, fırsat varken, gargara boğazımıza gelmeden, güneş battığı yerden doğmadan Kendi hal ve hareketlerimizi, amellerimizi düzene sokalım ve Rabbimizden tövbe edelim ki Allahu Azze ve Celle bizleri bağışlasın. Rabbimiz ölen kardeşimizin günahlarını mağfiret etsin, kabrini geniş tutsun, dünyadaki mekanından daha hayırlı ve güzel bir mekana onu ulaştırsın inşallah.
Amin.
Allah hepimizi mağfiret etsin, Allah hepimizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.